Çuvalaz ipini traktörümüze bağlayalım. Buradan sökmesi daha kolay olur. Şuradan alırız. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Hayırlısıyla Bismillah diyerek bu yılki zeytin hasatına, zeytin hasat siftahına bugün yapacağız. Başlayacağız. Bakalım nasıl gelecek. Bu sene biraz zayıf. Yani genel olarak biraz zeytinler zayıf. Seyrek yani ağaçlar seyrek tutmuş. Geçen sene tam böyle çiçeğin üzerinde çok yağmur yağdı. Ondan dolayı diye düşünüyoruz biz. Seyrek tutmuş zeytin ağaçları. Olduğu kadar, Allah verdiği kadar bu sene zeytinimize başladık hayırlısıyla. Arkadaşlar zeytinliğimize geldik. Bir tarafı incir, bir taraf zeytin. Zeytin ağaçlarımız ara ara. Oralara geldik. Seyrek biraz, bazı ağaçta var, bazı ağaçta yok. Oraya geldik. Makinelerimizi getirdik. Zanon makinemiz. Bunlar bakımlar yaptırıyor arkadaşlar. İlk defa kullanacağız daha. Pelenk'in de bakımını yaptırdık. Yani yağ bakımı, temizlik bakımı yapıyorlar. Ne yapıyorlarsa. Ne Pelenk'ine gitmiş. 250 lira Pelenki'ye gitmiş. 200 lira da buraya gitmiş. Yağ bakımları. Şimdi masraf bitiyor mu? Bir de akü aldık. Öbür akü dayanmıyor diye. Bir de akü aldık. Şimdi çarşaflarımız tamam.
Çarşaflar soğudum dedim. Perşembe günü 350 milyon dedi Ercan.
812 mi? 812 çarşaf 350 gelmiş. Almadık biz de. Bunun içinde bu adaptörü, Pelenkin adaptörü, bir de Zanon adaptörleri var. O da şurada. O da şu poşette. Bunları hazırlayacağız, takacağız. Siftahı ilk gün olduğundan hamız da bir yandan alışkın da değiliz. Kovalarımız hazır. Kovalarımız hazır. Siperlemek için. Hadi bismillahirrahmanirrahim tekrar.
Yağmur yağdı, yıkandı da.
Akşam da yağmur gösteriyor.
Akşam saat 3'ü doğru gece başlayacak. Yarın gösteriyor.
Yarın iş havası olmayabilir. Hadi bakalım. Dökün. <laughs> Dökün çarşafları yazın.
Tamam, sen onu açık olsaydı. Hadi gel bunu yazalım. Çarşaflarımız çok eski geliyor herhalde.
Yok yok, iyi onlar yeter. Böyle şurada seyrek ya. Baksanıza ağaçlarda belli oluyor. Seyrek şurada var seyrek. Şu dal güzelmiş. Görünmüyor ama.
Bu dalında var. Ne geçen sene de vardı bunda, hatırlıyor musun?
Bu ağaçta mı?
Geçen sene yazdıydık.
O zaman belli dalında, olmayan dallarında olmuş. Çünkü periyodize gösteriyor bu. Bir sene oluyor, bir sene olmuyor.
Yok, bu tarafta var.
Tamam çok kasılma, çok kasılma.
İyi.
Tamam.
Tarık geçmiyor, unuttuk bak.
Tarih ne yapacaksın?
Ağaçtan
Ha.
Çok da asılmayın.
Tamam. Emine gel yazsınlar da. Ben makineleri hazırlayayım. Sen şeyi getir gel. Bunu çantasına giy. Bunu takalım. Bunun çubukları iyi. Çubukların arkalarına bakalım. Tamam.
Poşetini çıkarmayalım mı?
Dursun abi şimdilik. Hadi bakalım. Bismillah. Hadi bakalım. Makinemizi bismillah edip şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Heh. Arkadaşlar Aydın bölgemizdeyiz. İlk defa izleyenler için burası Aydın. Burada sofralık çeşitimiz yok bizim. Sadece yemeklik zeytinyağı, zeytinyağlık çeşitimiz var arkadaşlar. Bu zanonlarda arkadaşlar elektrik sistemini güzel yapmak gerekiyor. Elektrik şeyden dikkat edeceksin kablolarına, geri kalandan pek sorun çıkarmaz. Şu kablolar çok çabuk kırılıyor mesela. Ondan biraz gevşek bırakmak gerekiyor kabloları böyle. Gevşek bıraktık mı daha rahat iş yapıyor. Bunlardan eksik bir şeyimiz yok. Tamam. Önce bu çalışıyorum diye buna bakalım Sami. Bismillah. Artıya artıya kırmızıyı. Sonra pelenk çalıştıralım. Eksi. Çıt dedi. Bismillah. Tamam, bu iyi gibi. Tamam.
Pelleki deneyelim.
Pelenk çalıştıralım bir de. Bakalım, onun teferruatı biraz daha farklı. Pelenki. O biraz daha arkadaşlar buradayım diyor yani. Malzeme kalitesi olarak buradayım diyor gerçekten. Şöyle dursun. Şimdilik böyle dursun bu. Şöyle şöyle artı. Dur. Artı eksi. Bunda fan çalışıyor. Hadi bakalım. Bunda burada bir düğmesi var. Düğmeyi bastık mı? Böyle yavaştan başlıyor ama ondan sonra canavar oluyor. <laughs> Çubuklarında eksik yok. Şurada bir şey var mı? Cıvatalarında eksik yok. Bu daha az dal kırıyor. Yüksek değil. Yükseklere fazla uzamıyor ama dal daha az kırıyor. Bunun da kuvvetli makine bu. Evet. Makinelerimiz hazır tamam. Zeytin lazım var bunlar ama bu sene zeytin zayıf. Bunun burada bir aparatı var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Şimdi bunun buraya buna basmamak gerekiyor. Buna zarar vermemek gerekiyor. Şuradan yandan kemer bölümünü taktığımızda bunu böyle oluyor. Artık şuraya basmamış oluyoruz. Şunun üzerine basmamış oluyoruz arkadaşlar. Ve bu hazır olmuş oluyor. Bu hakikaten pek saldırmıyor. Bunları gevşek tutmak gerekiyor. Çok sıkarsanız böyle arkadaşlar. Ve çok sıkarsanız zorlandığında şey yapar. Çubuk kırar. Çubuk kırmaması için ve daha böyle gevşek bırakacağız. Şöyle gevşek tutsun. Şöyle gevşek. Şöyle. Çok uzattığınızda çok sallıyor. O zaman yoruyor insanı. Bak mesela şöyle çok uzattığımızda çok çok sallıyor. Yoruyor insanı.
Bayağı bir yoruyor ya. Sallıyor insanı. Şöyle yaparsak, şöyle şuralara kadar falan uzatırsak, şuralara kadar şöyle. Şuralara kadar, buralarda bile sorun olmaz. İşte buralarda falan. Şimdi Zanon'a geçelim. Zanon'da uzatabilirim. Zanon'da şöyle diyeyim. Uzattığınızda çok yormuyor insanı. Bir daha uzun oluyor. Yalnız tabii öbürkü gibi öbürkü gibi zeytin dökmez. Daha böyle zayıf. Zayıf demeyeyim de. Geçene öyle. Bu hafifliği var. O da hafif ama. O da hafif. Bunu en sonuna kadar uzattığında hop. Normal insanı en sonunda uzatsan da bu iyi oluyor yani. Yalnız yemeklik yani sofralık zeytinlerde bu zanon pek verim olmuyor arkadaşlar. Neden olmuyor? Çok şey geliyor. Parçalıyor böyle. Makaslama yaptığından, şöyle makaslama yaptığından zeytine zarar veriyor böyle. Nokta nokta zeytine zarar veriyor. Yani sofralıklar için zanon iyi değil. Ama yağlık için 10 numara. Pelek'te sofralık için de aslında pelek biraz daha buna nazaran daha az zarar veriyor pelek. Ama yine de sofralık için olanlarda ayrı bir makineler var böyle. Az iş yapıyor ama temiz yapıyor böyle. Az az yapıyor. Onlar daha verimli olur ama yağlıklarda bu iki makinenin üzerine neredeyse yok derim ya. Hadi bakalım. İki makine. <laughs> Zeytinler kararmış yalnız. Kasım ortasındayız ama.
Yağmursuzlukta.
Yağmur olsa bu, aslında bu zeytinde yağmur olsa daha yeşil olur bunlar. Yağmur epeyden beri yağmadığından yakmış, yanmış.
Çarşafa erimiş geçen sene çarşaf olduğunda.
Neden öyle oluyor ben?
Aman
Allah. Hiç gelmiyor bunlar ama.
bırak kar erişme. O da ala ala katarım çok ala.
Tamam.
Hiç de yanmadı orayı.
Neden öyle oldu be? Zeytinyağı mı eritiyor mu? Asit oldu mu?
Baya sağlam kondu. Alındığımız bu hale geldi.
Sağlam kondu.
Ha.
İyiydi yani.
Ana.
Toprağa mı gömdünüz bunu? Bunu şimdi arkadaşlar bunu yapacağız. Orada zeytinyağı fabrikasına bırakalım bunu. Onlar daha fabrika sıkımı başlamadı. Ama biriktiriyorlar. Ne, artık birikti mi sıkıma başlarlar gari. Biz de zaten anca bir haftaya kadar bunu biriktiririz. Bir hafta sonra sıkar zaten. Bir hafta olmaz lan. Bir hafta süreceğiz ama. 3-4 gün sonra sıktırırız biz onu.
O zaman bir asit yapıyor.
Hı hı, fazla olur mu yanmıyor. Az oran yüksek oldu. Dalları şöyle temizliyor.
Zeytin baskı olduğundan biraz küçük olmuş değil mi?
Hı, ama sert diri. Bu asit olmaz emine bunda.
Olur.
Asit oranı düşük olur. Zeytin diri.
Kuru olsa dökülürdü zaten.
Sert. Dökümü yok.
Of, bunu kaldıralım. Hem çuvala gidelim.
Öyle yapalım.
Baksana. İki çuval geliyor bu zeytin.
Kaç?
İki. Yok, bir buçuk çuval var.
1,5.
Bir buçuk geliyor.
2 gelmez belki bir.
Evet.
Ekleyelim mi?
Gerek yok, dur bakalım.
Bunu sunuma ayarlayalım.
Sonra ayarlarım katarken.
Yemek yiyelim var değil mi?
Yiyelim.
Mola. <laughs> Öyle molası. Arkadaşlar bitirdik. Saatimiz kaç oldu? 16:53, yani 5 diyelim. Saat 5 oldu öğleden sonra. Şimdi şu yaptığımız çuvallar ne kadar yaptık, ne ettik? Bunları dikeceğiz mi Emine?
Ya onu öyle atıver.
Bu çuvalları atıverelim böyle.
Onu atıver öyle gelin buraya.
Ha, orada çuvalı. İşimizi bitirdik. Son şeyimizi yaptık, ağacımızı yaptık. Zaten burada fazla yoktu, azdı. Bakalım kaç çuval gelmiş, ne olmuş ne gelmiş bakalım. Şimdi çuvallar toplayacağız. Romorkun içine koyacağız. Şu fabrikaya bırakacağız ya, onun için. Şu yüksek taşa dikkat et oğlum. Heh, devam et böyle. Toplasın.
Allah.
Niye almadı acaba onu?
Dur,
Onun ipini kullanabiliriz dikmede. Çok berbat. Bir de <laughs> çuval dikerim. Ona göre. Benim diktiğimi fabrikacılar bile açamaz. <laughs> Sorarlar yani. Bu çuvalı kim dikmiş diye muhakkak sorarlar. Dersin bunu açtın ne gari. <laughs>
Zor çıkarmışlar nedir? Çocuk olmuş nasıl çuval sığacak? Çınar kalk.
Sen yürü.
Burada güzel mi?
Anne ya uyumuşum. Uyumak suç mu?
Oraya bak.
Hı. Böyle dövmeleyi verelim. Sonra zaten açacağız ya, çok ince durmaya gerek yok. Şöyle yuvarlayıver.
Akşam güneş tek veriyor.
O oluyor değil mi?
Akşam tek
Buraya çıkarsın değil mi?
Benim yelek var burada. Oho bakalım.
Aküyü de koyalım.
Akıyor koydum.
Koydun mu? Ne bunu nereye koyacağız?
Getireceğiz sen getireceğiz.
Ay ben nereye oturacağım? Ben özel bir yere oturmak istiyorum. Paralı bir yere.
Öbür gibi ters koy.
Öyle mi?
Hı hı, öteyim de ters koy.
Düşerim.
Şunun nereye oturacak?
Akünün üzerine bir şey gelmesin.
Zeytin koyalım ona. Yine bu tarafa zeytin atmayacak.
Ama
Benim kucağıma otursunlar, ben yorulurum.
ya anne bir
Burayı şey. Buraya uzat. Melek sen buraya uzat şuna.
buraya gidelim ya.
Böyle.
Tamam mı? Hadi bakalım. Doğru zeytinyağı fabrikasına. İnşallah açıktır ya fabrika. Saat de geç oldu. Daha yeni başladığı için sezon tam açık değil daha. Daha tam herkes başlamadı zeytine. Ha iyi hadi, kapısı açık. Arkadaşlar şuraya indirttirdik. Buraya indirdik. Şimdi çuval istedik. Çuval getirecek. Çuval verecek bize. Şimdi biraz daha getiririz daha bunun üzerine değil mi biz?
Getir.
Toplayıp çuval vermeye fıtık olursun ne?
Ya az ver.
Elim fıtık olup duruyor zaten.
Sakatız.
Buna dolduruyor diyor da ondan sonra bir daha halleder.
Sami'yle bize diyor.
Tamam.
Tamam sen at sağ ol.
Arkadaşlar zeytinimizi indirdik. Hava kararmadan da bitireyim videoyu. Şimdi bir yandan inşaat işleri var. Onun için ayrı video çekiyorum. Tamamen evimizin etraflarına yaptırdığımız yerler var. Harabe gibi evin etrafları. Onlar yaptırdığımız yerler var. Onun için ayrı video hazırlıyorum. Bugünkü videomuz bitti artık. Hayırlısıyla zeytin sezonuna başladık.
Yani akşam hava yağmurlu. Yarın iş olmaz büyük ihtimal. Bakalım en kısa zamanda yine hemen hiç ara vermeden zeytine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.